Sadece ırka göre farklı davranmak caiz mi? Asla caiz değil. Kur'an-ı Kerim'de ırkın bir değeri yoktur. Kur'an-ı Kerim asla ey Türkler, ey Kürtler, ey Araplar demez. Kur'an-ı Kerim ya eyyühennas der. Ey insanlar. Ya eyyühellezine amenu. Ey müminler. Ya ehlel kitab. Ey ehli kitap. Ya eyyühel münafikun. Ey münafıklar. Kur'an insan topluluklarına hitap eder. Irklara hitap etmez. Irkına göre davranmak bir insana ırkçılıktır ve ırkçılık şirktir. Bir insanı ırkından dolayı küçük görmek ya da bir insanın kendini ırkından dolayı üstün görmesi şirktir, ırkçılıktır ve şirktir. Peygamberimiz buyurmuş ki, ırkçılığa çağıran bizden değildir. Irkçılık uğrunda savaşan bizden değildir. Irkçılık uğrunda ölen de bizden değildir. Neden? Çünkü ırkın Allah katında bir kıymeti yok. Kur'an-ı Kerim Hucurat Suresinde Ya eyyühennâs inna halaknâkum min zekerin ve unsa. Ey insanlar, sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık. Adem ile Havva'dan. Ve cealnâkum şuûben ve kabâile lite'ârefu. Sonra sizi şube şube, kabile kabile, yani millet ve aşiret yaptık. Niye yaptık? Üstünlük taslamanız için değil, lite'ârefu, tanışasınız diye. Mesela bir insana diyorsunuz ki tanışalım. Ne demek? Yani adını soyadını söyle demek. Memleketini söyle. Tanışmak budur. İşte Kur'an diyor ki tanışmanız için. Kimlerdensin? Araplardanım. Kimlerdensin? İşte Kürtlerdenim. Kimlerdensin? Araplardanım, İngilizlerdenim, Almanlardanım, Türklerdenim gibi. Tanışasınız diye. Yani buna bir kıymet vermeyin. Çünkü hepinizin kökü Adem ile Havva. Dolayısıyla kimse kimseden üstün değil. Kim kimden üstün? İnne ekramekum indallah etkakum. Allah katında üstünlüğün ölçüsü nedir? Allah katında en üstününüz, en takva olanınızdır. Kim Allah'tan çok korkuyorsa, kim farzları yapıyor, sünnetleri, nafileleri daha çok yapıyor, kim haramlardan, mekruhlardan, şüpheli şeylerden kaçınıyor, kim Allah'tan daha çok korkuyorsa o daha üstündür. Demek ki Allah katında üstünlüğün ölçüsü bu.
Irk değil yani. Ve bunun yanlışlığını da Allah-u Teala nasıl anlatıyor? Hepinizin kökü Adem ile Havva diyerek. Sonra mesela bir insan diyelim ki ben Türk'üm diyor. Neye göre? 2 göbek, 3 göbek en fazla gidiyor. Ona göre. 10 göbek git, belki de Fransızsın. 15 git, belki de Almansın. 20 git, belki de Kürtsün. 30 git, gidebilsen. Yani ya da mesela dedesi Türk, belki karısı Arap, babası şimdi ne? Şimdi babası ne? Diyelim ki babasını Türk kabul ettik, onun karısı yani annesi diyelim ki Kürt. Şimdi bu ne? Boş verin bu işleri. Türk'üm, Kürdüm, Arabım demek ne kadar doğru ki, ne kadar geriye gidebilirsin? Bunlar sadece bir isimdir. Kur'an-ı Kerim diyor ki tanışmanız için böyle ismi Allah müsaade etmiş. Ve Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki renklerinizin ve dillerinizin farklı olması Allah'ın ayetlerindendir. Bakın. Yani hepiniz Adem ile Havva'dan geldiğiniz halde farklı farklı renklerdesiniz. Hepiniz Adem ile Havva'dan geldiğiniz halde milyon tane dil çıktı ortaya. Ve sürekli de değişiyor. İşte bu Allah'ın mucizesi. Ayet mucize demek. Yani nasıl oldu bu? Nasıl ki farklı farklı çiçekler, farklı farklı hayvanlar, farklı farklı meyveler Allah'ın kudretini ve ilmini gösteriyor. Nasıl ki bunlar mucize? Aynı şekilde farklı diller, farklı renkler bir mucize. Kur'an bize böyle bir bakış kazandırıyor. Şimdi bu bakışı kazanan insan farklı renkleri, farklı kültürleri, farklı dilleri Allah'ın ayeti olarak görürse bu insan ırkçılık yapar mı?
Farklı ırkları, farklı renkleri, farklı dilleri ayet olarak görüyor. Ayet, ayet. Yani Kur'an'ın ayetleri de ayettir. Kainattaki her bir varlık da bir ayettir. Kur'an ayeti gibi. Ayeti inkar edebilir misin? Bunu da inkar edemezsin. Allah Azze ve Celle bize böyle bir bakış kazandırıyor. Ve diyor ki bunu ayet gibi görün. Ben yapıyorum. Türkçe, Kürtçe, Arapça, İngilizce, Almanca. Ben yaratıyorum. Ben bunları yarattım. Bu bir mucize. Nasıl oluştu bu kadar dil? Bu bir mucize. Böyle bakın, dilleri o zaman güzel karşılarsınız. O da olsun, öbürü de olsun, öbürü de olsun. Hepsi Allah'ın ayeti. Elma da olsun, armut da olsun, muz da olsun, kiraz da olsun gibi. Bunlar Allah'ın ayetleri. O zaman insan ırkçı olur mu? Bunu mesele eder mi? İşte Kur'an'ın bize kazandırdığı bu bakışla ırkçılığın kökü kazınıyor. Hepinizin kökü Adem ile Havva. O halde mesele yok. Bakın Allah ırkçılık olmasın diye ne yaptı? Ne yaptı? Tüm insanlık Adem ile Havva'dan yaratıldı. Kardeşler arası evlilik oldu. Yoksa nasıl çoğalacak? Bu senenin oğlanıyla senenin kızı evlendi. Aralarında bir batın var. Bu senenin erkeğiyle senenin kızı. Bu senenin kızıyla senenin erkeği. Böyle bir kural koydu Allah. Halbuki 10 tane Adem, 10 tane Havva yaratsaydı, kardeşler arası evliliğe gerek kalmazdı. O zaman ırkçılık olurdu. Herkes kendi atasıyla övünürdü. İşte öyle olmasın diye Allah herkesi Adem ile Havva'dan yarattı. Hatta Havva'yı da Adem'den yarattı. Halaka minha zevceha. Nisa suresinde. Ondan da, yani Adem'in nefsinden de eşini yarattı buyuruyor. Yani aslında tek bir varlıktan çoğalmışız. Dolayısıyla üstünlük taslamak ne demek? Saçmalık.
Ve bir ırkın başka bir ırka zulmetmesi, onu asimile etmeye çalışması. İslam bunu kabul etmez. Çünkü Allah'a göre diller Allah'ın ayetleri. Allah'ın ayetlerini yok edemezsin. Başka dilleri de yok edemezsin. Asimilasyon caiz değil. Kürdü Türk yapmak, Arap'ı Türk yapmak, yapmaya çalışmak, böyle bir siyaset izlemek caiz olamaz. Çünkü Allah'ın ayetidir. Ayeti yok edemezsin. O dili de yok edemezsin.